Sen nereye Yürü git.
Ulan dur emmi dur. Buraya. Orayı sen mi korktun?
Arkadaş yürü git.
Oraya haydi deli deli olma. Oraya emmi korkma, bir şey olmaz. O yokuşu çıkan araba inişilmez bana bak.
Ulan tamam git, ben yürüme geleceğim.
Ya geç, geç Oraya haydi. Deli deli olma. Ne kadar cesaretsiz misin sen ya?
Ya yürüme gelirim ben.
Ya haydi emmi haydi. Bir şey olmaz.
Evet, burası Yalınhızarı. Yukarı Uluköy'ün başı.
Aha. Bak şu an kendi fren yapıyor bak. Görüyor musun? Bunun bu da var. Korkma ama hiç fren tutmasa. Aha bak kendi duruyor. Şu anda benim ayağım bak görüyor musun?
İyi tamam.
Ha. Cesaret geldi mi şimdi?
Ha.
Ha, korkma. HDC'si çalışıyor.
Neyse bacanak. Biz de arabaları değiştirelim mi? Ne edelim artık yani.
Ha.
<laughs> Bu Nevzat abi bize şey yapıyor ama.
Size böyle alın diye bu demek.
Yani bizi bize değil ki sizinki de böyle olsun diye.
Diyelim freni patladı. Hemen at şeye, HDC'ye kendi kendine dursun ha. Aha. Bak nasıl duruyor görüyor musun? Bak. Ben durmuyorum ha emmi bak vallahi bak. Aha gözle ayağıma.
Anladım anladım.
Ha, bak kendi gidiyor şu an. Ha HDC yazıyor görüyor musun? Gavur yapmış.
Yapmış. Kore malı değil mi?
Ha.
Ora.
Yapmış.
Havuzunu kapat da şarkı dinleyelim.
Ha ne? Bunu mu dinleyelim?
Yok uzun havayı dinleyelim.
Ha bunu kapattığımı mı?
Ha.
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 Ben de.
Bu inekler çoğaldı burada.
Bu arada şuna götürürsen götür. Ta oraya çıkacağım.
Herif korkudan indi aşağı. Ulan bu sen kadar.
Valla adetlendi ya.
Giyinir kuşanırsın gidersin yaylalara. Giyinir kuşanırsın gidersin yaylalara. Dönmesin buralara kar inmeden dağlara. Kar inmeden dağlara, kar inmeden dağlara. Dönmesin buralara kar inmeden dağlara. Kar inmeden dağlara, kar inmeden dağlara. Sar benimle kuşağı, in dağlardan aşağı, dünyalara değişmem senin gibi uşağı, senin gibi. Sar benimle kuşağı, in dağlardan aşağı, dünyalara değişmem senin gibi uşağı, senin gibi. Bu bizim yaylaların soğuk olur suları. Bu bizim yaylaların soğuk olur suları. Unuttun buraları, mesken ettin dağları, mesken ettin dağları, mesken ettin dağları. Unuttun buraları, mesken ettin dağları, mesken ettin dağları, mesken ettin dağları. Sar benimle kuşağı, in dağlardan aşağı, dünyalara değişmem senin gibi uşağı, senin gibi. Sar benimle kuşağı, in dağlardan aşağı, dünyalara değişmem senin gibi uşağı, senin gibi.
Şu anda gitmez.